Ne tipiyim ne de boran, estime bakma benim. Gönül bağı oldu viran, sustuğuma bakma benim. Bakma benim, bakma benim, sustuğuma bakma benim. Dertli döşüm yaralandı, eşim dostum aralandı, gam gasavet sıralandı, küstüğüme bakma benim.
Altından çok az böyle Hayriye Mutfak olarak. YouTube'dan ve TikTok'tan Hayriye Mutfağımı izleyip arkadaşlar lezzetler şöleninde ve yöresel Sivas, her yöreden kendi ülkemin Yozgat, her usulden yapıyoruz ve Asya, Doğu Anadolu. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Aynen şey gibi ters çevireceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tek elimle nasıl çevireceğim şimdi? Su böreğini nasıl ters çeviriyoruz? Öyle ters çevireceğiz. Videomuzu şöyle arka olarak ayarlamam gerekiyordu Hayriye Mutfak'tan. Ama hata yapmamak için de tavayı ters çevireceğim. Çünkü videoyu tuttuğum için çok güzel bir ters çevirme yapacaktım yayında da. Bu da benim. Evet. Evet arkadaşlar, pilavımızı çevirdik. Hem soğumasını, dinlenmesini hem de yapışmamasını sağlıyor. Bu açıdan videom biraz şeyle alıyor ama arkadaşlar şimdi sonucu göreceksiniz. YouTube'dan ve TikTok'tan Hayriye Mutfağımı izlemeyi. Ben yöremi tanıtıyorum. Hak ettiğim yerde olduğumu da hak ettiğim kadar güzel muamele. Evet. Böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Hem pilavımız soğusun rahat veya Bu çevirmeyi şey için yaparlar. Pilavın gazı gitsin, çabuk soğusun veya sabırsızlanan insanlar için, yemek isteyenler için. Hem de çok lezzetli olur. Bu açıdan da böyle çevrilir. O kadar çok gözüküyor ki tavam geniş. Ay <laughs> saat 9 oldu. Şimdiye kadar yemeğinizi yemiş oldunuz. Tekrar acıktırdım ben sizi. Kıyamam Cengiz. Gerçekten. Gerçekten. Sen Yozgatlı mıydın? Bu usulü bizim oralar bilir. Evet, İç Anadolu. <laughs> Ben de hem yöremi tanıtıyorum hem de böyle pilavımın yani kaynattıktan sonra tekrardan da kızartıp harika bir pilav yemenizi önermek için çevirdim ama ekranı tek başıma tuttuğum için arka tutsaydım yine güzel döndü, yapışmadan döndü. Çünkü yapışan güzel olmaz. Hiç yapışmadı. Sadece temizlemedim şeyimi, tavamı temizleyeceğim. Hemen kendini bıraktı. Çünkü güzel pişmiş. Bir de bunu böyle bastırarak dinlenmesi, yani insanların vücudunda gaz olmadığını düşünerek ayranla yenir, salatayla. Evet, bir de pırasa yemeği yaptım. Yanına da ayran, salata, meyve suyu. Evet, bugünlük böyle yemeğimiz. Tane tane iri ve zeytinyağlı arkadaşlar. Çok az şey kullandık. Limon suyu kullanabilirsiniz isterseniz siz. Ben öyle yaptım. Zeytinyağı, limon suyu. Et suyunu da az kullandım. Çünkü etine pilav olunca hepsinde de aynı tatlar olunca birbirine hoş olmuyor. Hoşça kalın. Serviste almadım ama salatayla ayranı da içecekleri çekmedim. Hoşça kalın. Hayırlı kalın. Hayriye Mutfak geldi YouTube'dan ve TikTok'tan. Hoşça kalın. Biraz daha düzeltmem gerekiyordu. Ama acıkmışlar. Saat 9:10 olmuştur arkadaşlar. Bugün ben geç kaldım. Hastane işim veya çekimde bunu söylemek zorunda değilim. Bayağı yoğun işlerim vardı. Evet. Hoşça kalın. Hayırlı kalın. Hayriye Mutfak geldi. Bakın 1,5 butla ne kadar lezzetli yemek yapmanızı tavsiye ederek ben gerçekten sizinle her zaman için teşekkür ediyorum YouTube'dan güzel yorumlar için. Bana güzel yorumlar geldi. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Oraya belirttim zaten, yazdım ve benim layık olduğum yere getirmeniz için benim evde çalışmamı takdir eden beylere çok teşekkür ediyorum. Ve hanımlara da, ama benim gibi emek verenler beni anlıyor. Bazen hoş olmayan şeyleri de kaldırıyorum.
Evet, yandan çekmediğim için biraz beni geniş alanda aldığı için kadınlar çok bazıları bana kötü yorum yapıyorlar. Binde bir çıkıyor. Bir bayandan duydum. Onu da kaldırdım. Kimse, herkesi ben Allah'a havale ediyorum. Hoşça kalın. Ve emeğe saygı duymayan bayanlara da gerçekten siz de hepiniz de aynı yolun yolcususunuz. Biraz daha saygılı uyarılar, yorumlar yaparsanız ya da hiç yapmayın lütfen. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Hayriye Mutfak geldi. Evet.